Hayatım boyunca böyle bir sütlaç yememiştim. <laughs> Vay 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 vay.
Çok doğru diyorsun.
Vay vay vay.
Bunu büyük bir sevgiyle yap.
Hmm.
Senin mutluluğun ve huzurun günlerimi zehir ediyor Emaan. Ama göreceksin, bu çok uzun sürmeyecek.
Al çayını.
Teşekkür ederim. Ah, aman Allah'ım.
Sen iyi misin?
Nasıl bu kadar sakar oluyorsun?
Sen hemen hazırlan. Bugün seni annene götürüyorum.
Fahri ama annen...
Sorun değil, anneme söylersin. O bir şey demez bana.
Göreceğiz. Bugün bizimkilerden nasıl fırça yiyeceksin?
Of of of, bunların hepsi yanmış efendim.
Abla, ocağı sen mi açık bıraktın?
Emaan Hanım yemek yapıyordu. Büyük ihtimalle giderken açık unuttu.
Her gün farklı bir yüzü ortaya çıkıyor. Geçen Maha'nın elini yaktı. Bugün yemekleri yaktı. Ona bazı sorumluluklar verdim. Ama görünüşe göre geri almam gerek.
Senden Kalan yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.